Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ey göklerin ve yerin nuru olan Allah'ım! Sen hakimsin. Sen muktedirsin. Tüm acizliğimizde sana sığınırız. Senden yardım diler, senden merhamet bekleriz. Ya Rabbi, İslam'ın hali perişandır. Fitne, nifak tüm kalpleri esir almıştır. Kardeşliğimizi unuttuk. Samimiyetimizi yitirdik. Nefsimize yenik düştük. Zalimlerle ortak olduk. Ya Rabbi, bizi bağışla. Kalplerimizi iman nuruyla temizle. Ya Rabbi, ihlasımızı arttır. Samimiyetimizi pekiştir. Küfre karşı, zalime karşı bizi bir eyle. Güçlü eyle, uyanık eyle. Ya Rabbi, bize Hazreti Muhammed'in ümmeti olma şerefini verdin. Bu uğurda şehit olmayı da nasip eyle. Bizi yolundan döndürme. Bizi rahmetsiz bırakma. Hay isminin hürmetine bize yeniden dirilişi nasip eyle ya Rabbi. Amin. Amin. Amin.